AREN TV'den hepinize merhabalar. Günlerdir konuşuluyordu değerli dostlar. AK Parti'nin 23. Yıl dönümünde bugün yani AK Parti'ye geçecek belediye başkanları ve milletvekilleri belli oldu. O isimler kimler, hangi partiden kaç kişi, bunları size detaylarda aktaracağım değerli dostlar. Ama çoğunluk olarak bunların içinde DEM Parti ve İYİ Partililer olsa da çoğunluk olarak belediye başkanları yeniden Refah Partisi'nden AK Parti'ye geçtiler. Şimdi detaylarda bunları sizlere aktarmadan önce bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rozetlerini taktığı bu belediye başkanları için birkaç kelime ben de söyleyip detayları öyle sizlere aktarayım değerli dostlar. Bu kişiler bir anlamda hem partilerini hem de kendilerine oy veren halkı satmış durumda diye düşünüyorum. Ben bu şekilde bakıyorum olaya. Sizler de fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın değerli dostlar. Şimdi kimler geçiş yapmış detaylarımızı gerçek gündemden sizlere aktarmak istiyorum değerli dostlar. Gerçek gündemdeki geçen isimler şu şekilde, işte AKP'ye katılan belediye başkanları başlarının altında Saimbeyli Belediye Başkanı Mehmet Dal bağımsız. Adana Fatih Belediye Başkanı Cömert Özen yeniden Refah Partisi'nden. Elazığ Arıcık Bukardı Belediye Başkanı Ali Açmaz bağımsız. Erzurum Aziziye Belediye Başkanı Emrullah Akpınar yeniden Refah Partisi'nden geçmiş. Erzurum Horasan Belediye Başkanı Hayrettin Özdemir İyi Parti'den geçmiş. Erzurum Köprüköy Belediye Başkanı Nevzat Karasu yeniden Refah Partisi'nden geçmiş. Konya Doğanhisar Belediye Başkanı Ali Öztoklu bağımsız değerli dostlar. Muş Bulanık Yoncalı Belediye Başkanı Fehim Kaya yeniden Refah Partisi'nden geçmiş. Yine Muş'un Yeşilova Belde Belediye Başkanı Ömer Faruk Yenilmez yeniden Refah Partisi'nden AKP'ye geçti. Ordu Çaybaşı Belediye Başkanı Mesut Karayiğit yeniden Refah Partisi'nden geçti. Samsun Ayvancık Belediye Başkanı Refahattin Şencar yeniden Refah Partisi'nden. Şanlıurfa Birecik Belediye Başkanı Mehmet Begit bağımsız denilse de hepiniz biliyorsunuz değerli dostlar, DEM Parti'den yüksek bir oy oranıyla seçilmiş ve daha sonra DEM Parti'ye ağır ithamlarla DEM Parti'den istifa ettiğini duyurmuştu ve daha önce DEM Parti büroları, DEM Parti ilçe binası da saldırıya uğramıştı. Özellikle istifa ettikten sonra ve bu kişinin kardeşi gözaltına alındıktan sonra tutuklanmıştı. Bunu da belirteyim.
Belediye başkanları anlamında son olarak da Uşak Banaz Belediye Başkanı Zafer Arpacı bağımsız belediye başkanı olarak AKP'ye geçmiş. Geçen milletvekilleri de her iki milletvekili geçmiş değerli dostlar. Her iki milletvekili de İYİ Parti'den istifa eden isimler. İstanbul Milletvekili Seyithan İşsiz İYİ Parti'den istifa etmişti. AKP'ye geçti. Gene İstanbul Milletvekili Ersagun Yücel İYİ Parti'den istifa etmişti. AKP'ye geçti değerli dostlar. Evet değerli dostlar, geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha belirteyim değerli dostlar. Bu kişiler, bunlara oy veren halk bir gün günü geldiğinde bunlardan hesap soracaktır diye düşünüyorum değerli dostlar. Çünkü bir daha aday olurlar mı orası da muamma gerçeği. O yüz var mı ki o halkın karşısına bir daha çıkabilecekler mi? Onu da bilemiyorum. Bunun takdirini de sizlere ve izleyicilere bırakıyorum değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Videomuzun öne çıkması için sizler de bizlere destek olmak için yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.